Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar önümüzde gördüğümüz ev benim evim değil. Minicik ev zaten yani ikinci kat burası şu an, bu arada söylemek istiyorum. Demiştim ben size, Afra yani kızım üniversite sınavına hazırlanıyor. Hazırlandı ve arkadaşı Beren ile bu evde yaşayacak. Bu evde yaşayacak. Arkadaşlar artık kızımla vedalaştım. Yani dün biz aslında sadece dün evi şey yapmadık. 2 aydır evi düzenlemeye çalışıyoruz. Yani evi biz 5 ay falan önceden bakmıştık. 2 ay önce falan oldu yani. Biz kızıma yani evi falan eşyalarını aldık. Dün yerleştiler onlar. Arkadaşı Beren'le. Şimdi onun yanına gideceğiz. Ders yapıyorlarmış. Gelir yani, açar herhalde. Şöyle. Şimdi kapıyı aç, tık tık şey yapalım. Aa, kim geldi kanka? Kanka galiba annemler geldi. Geleceklermiş de. Aa çok iyi, tamam hadi ben kapıyı açayım mı? Tamam kanka, bu kadar heyecanlı olma. Tamam. Şöyle açayım. Ben bakayım kanka. Kanka gerek yok. Annemler geldi zaten de. Tamam. Şunu açayım şöyle. Hoş geldiniz Lara Hanım. Hoş geldim. Hoş geldik Berencim. Şöyle geçelim. Kapatayım ben. Kanka kapat. Hı. Biz ev turu falan bakacaktık. Evinize bakacaktık. Hoş geldiniz bu arada. Tamam hemen bakabilirsiniz. Evet tamam kanka. Bu kadar heyecanlı olma, tamam. Şöyle. Ay kapıyı kapatayım mı ben? Kapatın kapatın. Ay. Hatta biz ilk önce dıştan bakalım, tamam mı? Siz oturabilirsiniz. Yok ben burada kalacağım anne. Ben de kalabilirim. Tamam. İlk önce size dışı göstereceğim. Aslında az önce gösterebilirdim. Alex sen orada kal. Burada böyle iki tane raf var arkadaşlar. İlk önce buraya bir bisküvi koymuşlar. Güzel olmuş. Yani biz koyduk, size göstereceğiz. Burada şöyle şimdi şemsiye var. Soğuk, yağmurlu şeylerde alıyorlar. Sonra burada bir tane beyaz bir süs var böyle. Çok güzel. Böyle. Beğendim bunu. Ay. Burada bir tane süs var böyle çiçekli. Koku var ve dürbün var böyle. Güzel yani bence. Şöyle. Kapıyı açar mısın? Açıyorum. Şöyle. Ay.
Geldim. Kızım istersen evini Beren'le sen anlatmak ister misin? Olur. Olabilir. Şöyle. Hatta bizi şöyle gelelim. Evet arkadaşlar, merhabalar öncelikle. Ben artık burada yaşıyorum yani Beren'le. Merhabalar, ben Beren. Şimdi şöyle burada böyle bir tane bir şey montlarımı falan asacağım. Şu anlık evden eşyalarımı almadığım için yani sadece bir çantam var böyle. Sonra burada bir tane ATM bir çiçek almıştık. Çok güzel duruyor. Böyle bir tane saatimiz var. Kamera taktırdık. Böyle hırsız falan gelir diye kamera taktırmak istedik. Yani böyle mini boyundan. İkili böyle raf var. Burada böyle iki böyle tatlı bir komodin gibi bir şey var işte. Burada böyle cüzdanımız var bizim. Bizim de bu arada yani YouTube kanalı açmayı düşünüyoruz. Para kazanmak istiyoruz yani öğrenci olduğumuz için. Burada bir tane radyo var böyle kedi patili bir şekil. İki tane böyle fotoğraf makinesi var pembe ve beyaz renkli. Sonra burada ördekli bizim neydi ev anahtarımız var. Çok bulutlu böyle. İşte böyle. Sonra burası banyo. Niye arkadaşlar, niye girişte banyo var diye soracak olursanız yer kalmadı. O yüzden buraya koyduk. Zaten minik bir ev aldık. Bir iki kişi olduğumuz için iki kişi olarak sığıyoruz. Burada mini zaten bildiğiniz gibi sade bir klozet var. Böyle. Sonra iki kişilik bir tuvalet var. Böyle burada makyaj malzemelerimiz var. Biz Beren'le ikimiz makyaj yapıyoruz yine arkadaşlar. Burada ikimizin kullandığı şampuanlar var. Bunu ben kullanıyorum. Bunu da Beren kullanıyor. Böyle taraklarımız falan var. Burada banyomuz var. Böyle bir banyo aldık. Sonra burada böyle banyo şeylerimiz var. <clears throat> Gel Beren. Sonra Beren sen anlat işte istersen. Sonra burada da böyle mutfak ürünleri var burada. Böyle burada tencere var. Sonra burada neydi bunun ismi? Kalıp var galiba. Sonra burada da böyle mik, e, mikrodalga mikrodalga değil, unuttum ismini. Neyse, burada hamur yapmak için bir alet var. Bardaklar var dört tane. Böyle pembe. Kendimiz almıştık dün.
Sonra böyle ikimizin çok sevdiği bardaklar var. Evet, böyle kurdeleli. Annemlerin de arkadaşlarında da vardı. Evet var. Sonra burada bir tane spatula var. Bunu buraya niye koyduk anlamadım ama galiba karışmış. Sonra burada arkadaşlar takım almıştık biz böyle beyaz. Bununla bunun takımı. Böyle beyaz bardaklar var iki tane. Üç tane de böyle tabak almıştık. Burada mikrodalgamız var böyle. Çok mini böyle güzel. Sonra burada bir tane şimdilik aslında balkonumuzu değiştireceğiz sanırım biz arkadaşlar. Böyle balkon bu. Kapatabiliyoruz. Ya ben buraya ağaç falan koyabiliriz. Böyle ağaç böyle büyüteceğiz ve öyle büyür falan bir şeyler yeriz falan filan. Ya da buraya şeyler koyarız diye. Neydi? Neydi yatmak için adını unuttum. Neyse buraya yemek yeri yaptık şimdilik. İki kişi olduğumuz için yani böyle birazcık değişik oldu ama neyse. Gel anne. Tamam geliyorum kızım. <clears throat> Bu arada Beren'in annesi ve babası gelmedi. Gelir yani belki başka bir gün. Arkadaşlar bu arada biz bir şey yani istedik. Ben kedimi, ben de köpeğimi buraya getireceğiz. Aslında niye getiriyoruz diye soracak olursanız. Yani ay niye getireceğiz diye sorarsanız eğer, yani burası öğrenci evi, sıkılırız diye düşünüyorum. Aslında ikimiz olduğu sürece sıkılmayız ama kedilerimizle de oynamak isteriz diye kedilerimizi de getireceğiz. Kedi ve köpeğimizi yani. Şöyle burada oyuncakları var, topları falan filan. Burada böyle burası benim kedimin, burası da köpeğimin için. Burası köpek için, burası kedi için sanırım galiba. Burası köpeğimizin için, köpek için bir dolap ayarladık. Geliyoruz, bekleyin. <laughs> Ay. Abla çok güzelmiş eviniz. Teşekkürler tatlım. Burada bir tane kedili bir tablomuz var ve bitki koyduk şöyle. Burada da kedi mamaları falan var işte şurada. Sonra buradan bunun ismini unuttum. Meşale miydi ismi? Unuttum işte. Baya güzel sesi. Buraya da bir tane böyle çikolatadan bir şey almıştık. Çok güzel. Bunu yiyorduk işte. Sonra burası da bizim mini salonumuz. Çok minik yaptırdık aslında. Yani İki kişi olduğumuz için dediğim gibi bir de misafirler gelir diye aslında iki kişi olarak bu bize sığar yani yeterdi ama misafirler falan gelir diye yine bunları aldık yani yine. Sonra böyle bir tane dört kişi galiba dört kişi falan sığar bu beyaz koltuk aldık. Sonra burada alçak bir masa aldık böyle. Üç taneymiş. Ay. Sonra burada böyle yemekler falan koymuştuk. Sonra burada tek kişilik koltuklar var. Burada büyük bir televizyon aldık. Ama bunu bu arada bütün eşyaları siz kendi paranızla mı aldınız? Yani bir Beren'le Afra mı aldı diye sorarsanız hayır, biz yardım ettik tabii ki aileler olarak. Yani gel bakalım kanka. Geldim kanka. Bizim en sevdiğimiz yani en çok uğraştığımız yer. Gelelim mutfağa. Evet, mutfak burası zaten. Sonra bulaşık varmış kanka. Ay bir şey olmaz, ben bunu sana koyarım. Tamam. Şunu da koyalım şöyle. Ha. Burası, burada bir tane mini bir dolap tercih ettik zaten. Şöyle bu bir sürü. Burada minik minik eşyalar koyduk. Reçelin olsun, yoğurt falan olsun, pirinç koyduk. Yani öğrenci evi olduğu için birazcık yani çok da yani biraz basit ürünler aldık. Ama yani yine köfte falan filan yapıyoruz. Evet evet yapıyoruz biz. Yani arkadaşlar. Bu arada yani günlük vlog falan gelir bu arada bizim. Biz taşındık diye yani gelmez diye bir şey yok. Gelecek, tabii ki de gelecek yani. Nugget falan var. Hazır ürünler falan var işte. Hazır ürünleri annem izin vermez ama biz öğrenci olduğumuz için artık izin veriyor. Evet izin veriyorum ama ara ara, çok kullanmıyoruz zaten. Neyse sonra burada yani içecekler var. Kola get koyduk. Sonra limonata böyle. Böyle bizim ikimizin en sevdiği ürün olan üzümlü soda. Evet. Şu an bu arada yani oruç olduğumuz için içmiyoruz. Sonra burada da Allah süt böyle var. Milk. Oruç. Aslında ben oruçlu değilim. Sonra neyse oruçlu olmayı şey bırakalım da neyse. Böyle annemin takımından aldık bu arada. Fırınlı ve işte bulaşık makinalı şey. Sonra burada bir tane dolap var. Burada bizim şeyimiz var. Evet kanka. Burada bizim bütün abur cuburlarımız var. Evet. Yani bütün abur cuburlarımızı buradan alıyoruz. Burada da Allah, özür dilerim arkadaşlar. Burada da böyle tabaklarımız var. Niye bu kadar tabağımız var iki kişi olmamıza rağmen? Ailemiz falan gelir diye ya da misafirler gelir diye. Aslında misafir çok ağırlamıyoruz ama yani annem babam Beren'in annesi babası falan gelir diye getirdik bunları. Sonra burada da böyle bizim için tabaklar var. Pasta yapmak için böyle bir kap var işte. Sonra burada kahve var, böyle yumurta var, şeker kabı var. Koyamadık ya. Şurada kalsın. Sonra çatal bıçak var, işte bal var burada böyle. Sıra geldi bizim odamıza. Evet. Sizin odanız mı? Evet. Çok da uzun bir yani bir yer değil. Annemle babamın evi iki katlı biliyorsunuz ki. Evet ama sizin eviniz de çok güzelmiş yani. Ben de yaşamak isterdim. <laughs> Kardeşim gelirsin ama yani. Ben evet geleyim. Evet arkadaşlar. Bu arada bu açılmıyor değil mi? Evet, açılmıyor açılmıyor. Burada bir tane yani ikimizin kullanacağı bir dolap aldık böyle. Soft renk. Böyle de söylemek istiyorum ki biz ikimiz de kahverengi tonları ve soft renkleri severiz. Böyle ikimizin iki tane koltuk aldık. Tek kişilik böyle. Ders çalışmak için. Böyle alçak bir masa aldık. Böyle burada da kitap var zaten. Sonra burada ikimizin iki tane aynı böyle neydi? E, ya, ya, yatağımız var işte. Sonra burada bir tane saat aldık. Çalar saat. Artık yani düzenli düzenli 6'da falan kalkıyoruz artık. Niye diye sorarsanız derslerimizi falan çalışıyoruz. Yani artık bu arada yani okula gitmiyoruz daha. Ay. Daha okula gitmeye başlamadık. Neyse, sonra burada bir tane askı şeyimiz var. Biz zaten alışverişe gideceğiz arkadaşlar. Neyse, burada bir tane şeyimiz var. Buraya da eşyalarımızı koyuyoruz işte. Evet arkadaşlar. Evimizin bu kadardı. Evimiz çok bu kadar uzun değil ama bize o kadar çok yani yetiyor bizim buraya bence. Yani yetiyor. Bu arada bizim YouTube kanalımız olur belki. Bilmiyorum. Olmayabilir, olabilir. Ama istiyoruz olmasını. Neyse arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Benimle olan son videomuz değil arkadaşlar. Neyse, abone olup like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sizi çok ama çok seviyoruz. Bay bay. Sizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.
Bu arada ben yani 18 yaşındayım. Ben de 18 yaşındayım. Neyse. Görüşürüz.